Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Sultan Alparslan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Arkadaşlar şöyle bir el sallayın. Bugün buraya misafir olarak geldik. Peki neden buradayız? Çünkü BASF'nin kurduğu bir laboratuvar burası. BASF'nin Anadolu'nun Kimyası 81 ilde 81 laboratuvar projesi kapsamında kurulan bir laboratuvardayız şu anda. Bu projenin arkasında kimler var diye merak ediyorsanız bugün onu da getirdim yanımda. Rami Bey, sizi böyle alalım mı? Bir alkış alalım Rami Bey'e. Rami Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba arkadaşlar. Burada olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Sizlerle beraber olmak çok keyifli. Adım Rami Atikoğlu. Kimyagerim. Bir kimya laboratuvarında çok çalıştım yıllar önce. Şu anda farklı görevlerdeyim. BASF Türk'ün Türkiye ve Azerbaycan operasyonundan sorumluyum.
Peki BASF'nin 81 ilde 81 laboratuvar projesi. Evet. Neden bu var bu proje? Neden yaptınız bunu?
Neden bu var? Çünkü biz BASF olarak 150 yılı aşkın bir geçmişimiz var globalde. Kolay değil arkadaşlar. Bunun arkasında mutlaka bilim var, inovasyon var. Biz bundan aldığımız güçle Türkiye'de bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. Amacımız sizin gibi pırıl pırıl gençlere bilimi sevdirmek. Bilimi sevdikten sonra merak etmek, ilgi duymak ve gelecek sorunlarla ilgili çözümler bulmak. Geleceği size emanet etmek istediğimiz için bu projeyi başlattık ve bakıyorum ki çok keyifli hale gelmiş durumda.
Peki şu anda 81 ilin 81'inde de laboratuvarlar kurulmuş vaziyette mi yoksa?
BASFİ biz bugüne kadar 79 projeyi tamamladık, teslim ettik. İki okulumuz kaldı. Çok kısa zamanda da onları teslim ediyor olacağız.
Süper. Yani proje amacına ulaşmış olacak. Peki devam edecek mi?
Büyük ölçüde.
Yani bir ilde 2 laboratuvar, bir ilde 3 laboratuvar, öyle şeylere çıkacak.
İnşallah, inşallah. Öncelikli olarak kurduğumuz laboratuvarlara desteğimizi sürdürmek istiyoruz. Sürekli çalışır halde kalmasını istiyoruz. Ama bunları da genişletmek tabii ki bizim arzumuz içinde.
Süper. BASF'ye bu değerli çalışmalarından dolayı çok ama çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz tabii her hafta yeni deneyler yapıyoruz. Şu anda da bir laboratuvardayız. Kimya dersleri tabii ki çok değerli, çok önemli ama bizim için sanki deney bir tık daha önde gibi. Ben şimdi sormak istiyorum burada. Normalde kitaplardan mı bu iş daha iyi öğreniliyor yoksa deney yaparak mı arkadaşlar? Var mı cevap vermek isteyen? Hangi deneyi yaptınız en son?
0,1 normal hidroklorik asit çözeltisi ayarladım.
Ayarladınız. Çok güzel. Normalde kitaptan okuduğunuz bir şeyi burada görmüş oldunuz ve çok daha faydalı oldu. Değil mi hocam? Yani bu daha bir sanki uygulayarak.
Bence çok daha kalıcı oluyor.
Değil mi?
Deneyerek yapmak çok daha kalıcı oluyor. Okuduğundan ziyade yaparak hem de daha transfer edilebilir hale geliyor. Çok daha etkin olduğunu düşünüyorum ben de.
Evet, biz de bugün burada bir deney yapacağız. Ben Rami Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hocam şöyle eldivenimi çıkartayım.
Çok teşekkür ediyorum. Estağfurullah.
İyi eğlenceler diliyorum.
Çok, çok sağ olun.
Keyifli bir gün diliyorum.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Memnuniyetle.
Sağ olun. Evet, köpüren sabun deneyi yapacağız. Bunun için malzemelerimiz neler? Deneydeki ilk malzememiz hidrojen peroksit. Daha önceki deneylerimizde bahsetmiştik. Kendisine halk arasında ne deniyor arkadaşlar? Oksijenli su. Evet. Oksijenli su deniyor. Bir nevi dezenfektan. Bunun dışında ne var? Potasyum iyodür var. Potasyum iyodür ben şöyle küçük bir kaba koydum. Deneyimizde potasyum iyodür hızlandırıcı görevi görecek. Yani katalizör, değil mi? Normal şartlarda bir tepkimenin süresini kısaltan bir madde katalizör. Ve bugün deneyimizde katalizör görevi görecek. Bunun dışında ne var? Sıvı sabunumuz var. Renklendiricilerimiz var. Gıda boyası. Bunlar tamamen şov amaçlı. Şimdi hidrojen peroksidimi açtım. Mezüre döküyorum. Biraz sıvı sabun ekliyorum. Bunun yarısı kadar döksem sanırım işimizi görür. Şöyle. Biraz daha dökelim. Süper. Biraz gıda boyası. Ne, hangi renk olsun? Kırmızı mı yeşil mi? Kırmızı. İkisi de dedi birisi. Tamam, ikisinden de koyuyorum. Hadi bakalım. Dediğim gibi bu zaten işin biraz şov kısmı olacak. Şöyle 2-3 damla bundan damlatalım. Biraz da bundan damlatalım. Biraz şöyle karıştırıyorum. Bu ne oldu la? Saçma sapan bir renk oldu. Kim dedi karıştır diye? Kim dedi onu ya? Ne oldu baksana bunu? Neyse, bu öyle olsun bu. Yapacak bir şey yok. Evet, enteresan bir renk oldu. Bakalım beğenmezsem bir daha yaparım. Şimdi normalde dediğim gibi bu tepkime 6-7 saat sürer. Yani burada istediğimiz sonuca ulaşmak. Ama ne yapacağız? İçerisine katalizör ekleyeceğiz. Potasyum iyodür ve bakalım neler olacak. Hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman döküyorum. Aha. Oo. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok acayip oldu. Arkadaşlar şu an bir buhar çıkıyor. Bu ne? Bu yani tepkimenin nasıl bir tepkime olduğunu gösteriyor bize. Egzotermik, yani ısı veren değil mi? Egzotermik, egzozdan aklınıza gelsin. Isı veren. Şu an çıkan gaz oksijen gazı. Ne yapmış olduk? Hidrojen peroksidi aslında karbondioksit ve su olarak ayrıştırmış olduk. Şu an bu tabii ki çıkan oksijen gazı da içerisine koyduğumuz sıvı sabun sayesinde bu şekilde köpürüyor. Gıda boyası siyahtı, ne oldu? Sarı, enteresan bir şey dönüştü ya. Açık sarı oldu, beyaz oldu. Ama çok acayip bulutumsu bir görüntü çıktı ortaya. Fark ettiniz mi? Çok güzel oldu. Bayağı bir köpük elde etmiş olduk. Peki köpük nerelerde kullanılıyor? Buyurunuz. Ayakkabı, kauçuk. Başka? Yalıtım. Mobilyalarda kullanılıyor. Değil mi? Hayatımızın aslında birçok alanında köpükten faydalanıyoruz. Ses yalıtımında, ayakkabı, kauçuk, mobilya birçok alanda köpükten faydalanıyoruz. Doğru değil mi Rami Bey? Köpük.
Evet, hayatımızın her alanında var gerçekten. Arkadaşlar da çok güzel özetlediler. Beyaz eşyadan yatağa, mobilyaya, koltuklara, ayakkabı tabanına kadar köpük hayatımızın her yerinde var. Aslında bu sadece köpükle sınırlı değil, kimya hayatımızın her alanında var ve hayatımızı kolaylaştıran bir bilim dalı. Sabah erkenden kalktığımızda kullandığımız diş macunundan diş fırçasına kadar, giyindiğimiz kıyafetlerdeki tekstil ürünleri, bindiğimiz servis aracındaki, otobüsteki birçok çözüm, kimyanın ürünü hayatımızın her yerinde var gerçekten.
Süper. Evet, buradaki arkadaşlar da belki ileride bizim ülkemizin ihtiyacı olan buluşları bizim için keşfedecekler, bulacaklar ve kimya sayesinde, bilim sayesinde çok daha güzel şeylere imza atacaklar. Evet, BASF'nin kurmuş olduğu bu laboratuvarlar gerçekten çok önemli, çok değerli katkılar sağlıyor. Cizre'de kurulan laboratuvarda yapılan çalışmalar sonucunda oradaki bir arkadaşımız kimya alanında uluslararası bir yarışmada ikincilik kazandı. Darısı artık buradaki arkadaşların başına. Siz de birinci olun. Evet, tabii kimya bugüne kadar bize çok faydası dokunan bir bilim dalı. Fakat gelecek için de gerçekten bütün umutlarımızın yeşerdiği bir alan. Öyle değil mi Rami Bey?
Kesinlikle öyle. Artan nüfusa karşılık kimya bir çözüm bulucu bilim dalı olarak hareket ediyor. Önümüzdeki yıllarda çok daha fazlasını görmüş olacağız.
İnşallah buradaki arkadaşlar da sizler de neden buradan da Sultan Alparslan Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'nden bir Aziz Sancar çıkmasın, öyle değil mi? Var mı burada hakikaten kimyager olmak istiyorum diyen var mı burada?
Sen ne yapmak istiyorsun söyle bakalım.
Yani laboratuvarda çalışmak istiyorum.
Laboratuvarda çalışmak istiyorsun. Hangi alanda mesela, nasıl bir... Ya ben diyorsun bu insanlığa nasıl faydan dokunur? Bir hiç o alanda düşündün mü? Mesela atıyorum gıda alanında mı, işte inşaat alanında mı veya işte ne bileyim herhangi bir sektör var mı kafanda?
Gıda.
Gıda. Ne yapacaksın mesela gıda ile ilgili?
İnsanların daha çok seveceği gıdaları üretebilirim mesela.
Mesela dondurma gibi.
Erimeyen.
Erimeyen dondurma. Güzel, neden olmasın yani sonuçta hayal etmek, merak etmek ve tabii ki en çok da istemek. Evet, bu hafta Sultan Alparslan Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'ndeydik. Arkadaşlarla çok güzel bir deney yaptık. Ben çok sevdim sizi. Siz de beni sevdiniz mi?
Evet.
Canlarım ya, vallahi gerçekten çok güzel oldu. İnşallah bu proje hep devam eder. Laboratuvarlarımızın sayısı artar. Biz de bütün Türkiye'de bu laboratuvarları ziyaret ederiz. Haftaya dek görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın. Şöyle bir el sallayalım mı?